Ay bunu da müzikle aldım, iyi oldu. Ay her gün iş, her gün iş. Bunda bizim beyin gömleği, tişörtü artık işte neyse bunun adı da. Aman hiç işim bitmiyor ya. Şunu asarım sonra şöyle koyayım da. Hah, gömleği de çıktı neyse. Ay sabah bunu soruyor bana. Gömleğim nerede, gömleğim nerede? Heh, al işte yıka, pakla, ütü yap. Ay çok yorucu. Aa, o ne sesi ya? Allah Allah herhalde. Aa, sabah sabah gene. Geliyorum. Ay ütüyü kapatayım. Allah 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 Allah. Çıngır mıngır.
Ay kız neredesin, 15 dakikadır kapıyı çalıyorum Allah aşkına, saat 6 be.
Ay, ay ütü yapıyordum ben öyle sabah sabah, hadi dedim çocuklar gelmeden diye.
Ah.
Çay mı getirdin?
Yok annem içi boş, sen dolduracaksın herhalde. Nereden çay yapacağım ben sabahın altısında Allah aşkına?
Ama bardaklar hediye mi?
Yok o büfede böyle hazır duruyordu, aldım geldim dedim bu dedim şimdi bize çay yapar kahve yapar, vardır onun elinde kurabiyeler kekler. Ablam geldi bize memleketten.
Evet, evet. Ha, ben de soracağım. Ay hoş geldin.
Ya ay onun da iki çocuk var bunlar.
Hoş geldiniz. Ay maşallah ne kadar benziyorlar.
Heh. Kız durmadılar evde, dört çocuk bas bas bağırıyorlar, oyunlar, duramadık evde, sana geldik. Koş dedim gidelim, sus annem ya otur.
Ay dur masayı alayım şuradan.
Ay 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 anneciğim
Dur
Ay sen de ütü
ay ay.
dur.
yapıyorsun galiba.
Öyle öyle.
Ay.
Bak bak.
Öyle ben de geçen geldi çamaşır yıkadım onları, şimdi kaldırdım işte şey yapıyordum, ütüleyecektim.
Durmuyorlar, durmuyorlar. Üç çocuk. Biz de hep iş üstüne geliyoruz galiba. Ha?
Öyle çünkü sabah insan da ev işi yapıyor biliyor musun?
Ay senin de işin bitmiyor. Ama sen de uyuyorsun herhalde sabah kaçta kalkıyorsun? Ben 5 dedim mi kalkarım sabah erkenden, bitiririm evimin işlerini.
Ama biz anca 6'da uyanabiliyoruz.
Tabii
Aa niye?
5'te kalkılır mı?
ben de 5'te geldim ona işte.
Sabah geldi bu da 5'te geldi bak çocuklar.
Biz erken kalkıyoruz, erken kalkacağım.
Siz iki kız kardeş çok erkencisiniz
Tabii çocuklarla.
Çok çok.
maşallah.
Bak seni gördüler sustular.
Daha mesela apartmanda tık yok. Niye? Herkes uyuyor.
Yok bak ağlıyor kız.
Ay yok anam, bu saatte uyunur mu? Baksana çocuklara.
Al al al, al annem şunu da.
Ana.
Ya.
Heh, bak ablasını seviyor annem.
Dur kızım dur. Ha, dur
Bak bak seviyor.
Ay, bu
anne.
Sus sen anne.
çocuklar yollarda büyüdü.
Ay bu cici cici.
Ay bu da gelmek istiyor.
Ay, ay,
Ha.
Ver ver kız ver ona.
ama.
Bak bunun kucağına giden
Niloya.
Ah, ay, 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 ay.
susuyor vallahi. Oyna oyna bak bunu da vereyim. Ay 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 ay.
Ay yok, nerede tutacağım çocuğu?
Bak vallahi sende duruyor.
Aa,
Şey yapsana bize ya.
Ay sen de mi gideceksin çocuğum?
Çay nerede, yapsana bize çay. Yok mu kurabiye falan?
Çocuklar var ya şimdi.
Sen becerikli kadınsın, yaparsın anacığım. Sen 4-5 çocukla da yapar. Kurabiye yok mu evde?
Başıma gelen.
Ha?
Yok.
Ay sen de hep böyle bir üzgün görüyorum seni, bir durgun görüyorum.
Evet.
Nedir bu halin?
Ne oldu?
Sabah hali.
Yazık, yazık.
Biraz enerji ol Allah
Sabah.
Yazık, evet.
aşkına, hızlı ev işleri yap. Nedir bu hep böyle ay ay
Tabii, bak.
Aa, bak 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 ne diyeceğim, bir teklifim var.
ay ne?
Hadi gelin üçümüz girişiverelim benim evi, bir temizleyelim, aklayalım, paklayalım,
Ay kız yok ben
Ay yok anam, benim işim
ütüler çamaşırlar.
yoruluyorum.
var. Gideceğim yarım saat sonra, işim var.
Ben de gideceğim şimdi, gideceğim.
Otururduk birlikte, kek yaparız, börek yaparız.
Çay içelim. Kızım bak.
Yap geliriz biz yine.
Hayır, senin işin çok oluyor ya, çay
Tabii.
Ha.
kahve içecek zaman bulamıyorsun sen.
Evet.
İşte biz geliyoruz sana zaman yaratıyoruz çay kahve iç diye.
Evet.
Aralık ver annem, bu kadar
İç diye.
Tabii.
Aa, doğru.
çalışmak olmaz.
Ütü yap, çamaşır
Aslında doğru.
Vallahi hadi kalk, çay yok mu?
yıka zor.
Doğru. Benim de hiç işim bitmiyor.
Bitmiyor.
Hiç
Bitmiyor.
Bitmiyor.
bitmiyor ya.
Biz iki çocukla nasıl iş yapıp geliyoruz
Ara ver, bir çay iç, kahve iç ya.
Ha, ha, doğru.
hemen?
Allah
Sabah
Ben o zaman çay
aşkına.
5'te.
Ama sustur onları bir ya.
koyayım. Tamam.
Bir ya. Bir enerjik çocukları susturamıyorsun ya.
Ben şimdi gidiyorum. Ha, tamam tamam, ben hemen çay demliyorum, geliyorum.
Üf, vallahi bir daha gelmeyeceğim yani sabah.
Ay, şu çaydanlığı ver, doldurayım ben onu.
Al.
Takım bozulmasın.
Al. Kız ver, o da susmuyorsa susturuyor.
Ama dur dur, onu çaydan
Vallahi.
Ay şimdi çay var elinde, dökülür mökülür.
sonra. Ha.
Ya yok yok yok, dökmez o.
Biraz sakar galiba, döker möker.
Gel gel gel. Geldi mi? Bak şimdi gitti bu, yarım saat gelmez.
Vermeyeyim çocuğum ya.
Ağır da eli ağır. Geçen geldim yarım saatte kahve.
Ay.
Ve kahvede değirmenler çekilsin.
Ay. Kız zaten yarım saatimiz var.
Yok kahveler. Ay vallahi yok, otururuz kız yarım saat.
Ha, ha, ha.
Ha?
Geldi çay geldi.
Ha geldi mi? Gel.
Ağlama ağlama.
Koy.
Şimdi sana mama yapacağım ben, ağlama.
Koy.
Ay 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 ay.
Ay dur be, dökeceksin üstümüze.
Ay tut tut tut, şurasını tut.
Yeter.
Ay bir şey diyeceğim.
Ay beceriksiz de
Allah.
Yalnız ben bunu böyle
Ay.
vallahi.
içemem.
Ne lazım?
Yanına bir şey olması lazım.
Gel sen de
Oo.
İçim böyle şey oluyor benim,
içecek mi?
Bakkalda açılmadı da bisküvi söyleyiverirdim.
burkuluyor. Ay hiçbir şey yok mu bisküvi?
Daha bakkal açılmadı, açılmadı.
Gel otur. Yok mu evin? Çoluklu çocuklu evin var yani.
Açılmadı. Aa, al bunu al, çocuk yanacak.
Bir kurabiyen bir kekin yok mu? E koy şuraya. Koyamıyor da. Allah Allah.
Ay içim burkulur şimdi ben çayı böyle kuru kuru içersem var ya.
Ay.
Sen Allah aşkına hala ütü bitmedi mi?
Ah.
O geçenki çamaşırlar mı bunlar?
Eli
Evet ama yani biz
Oo.
ağır eli.
4 kişilik aile, bütün iş bende.
Ağır ağır.
Sizin nasıl bitiyor işler bilmiyorum.
Bizim bitiyor vallahi, çok bitiyor.
Bitiyor vallahi.
Böyle bir sürü çocukla falan.
Yardım ediyor bize şey, babaları yardım ediyor.
Allah Allah.
Maşallah ediyorlar.
Maşallah.
Biz sabah sabah çıkıyoruz böyle işte.
Ben şimdi bu acıktı, ona pirinç maması yapayım diyorum. Olur mu?
Yap yap.
Ha, tamam.
Benimkine mi?
Ha.
Yemez kız pirinç maması.
Yemez mi?
Yok yok.
Ne yiyor?
Yok mu şöyle? Benimki vallahi şey sever, karnıyarık sever.
Dur annem dur.
Tabii tabii öyle şeyli
Öyle mi?
Kız bu da istiyor, kıskandı.
yemekler sever yani. Ha, ver ver anne.
Aman gel, gel
Ha.
Kıskandı, baksana
çocuğum, gel çocuğum.
Saat kaç ablacığım?
durmuyor. Yarım saatimiz var, 6'ya geliyor.
Aa, ay
Ha, hadi
Aa,
karşıda bir
kalk.
ne?
AVM açılmış.
Ha.
Oraya
Evet.
Ha, dur, dur ben de giyineyim o zaman.
gideceğiz şimdi. Bugün ilk açılış günü. Kız yok, hep beraber nasıl gideceğiz çoluk çocuk ya?
Aa, çoluk çocuk nasıl gideceğiz kız?
Nasıl gideceksiniz ya peki o zaman?
Aa yok. Biz inşallah.
Şimdi sana
Çoluğu çocuğu ne yapacaksınız ya?
Sen de duruyor onlar.
duracak onlar, seni sevdiler bunlar.
Şey yapma. Bak
Ay,
Söyledi, sen çocukları çok
valla hiç sesleri çıkmıyor.
ay, ay
seviyormuşsun.
Sen bir şey istiyor musun şeyden?
bana bak. Bir bayılıyorum ben, bir fenalık sanki geçiyor.
Ha? Bir şey istiyor musun?
Hadi.
Ne isteyeyim?
Hadi annem. Anneciğim,
Ay,
Bardakları da
anneciğim.
ay,
kaldırırsın sen.
Anneciğim, anneciğim.
aman, ay.
Anneciğim, anneciğim.
Oh anneciğim gel kız gel.
Anneciğim. Gel.
Kaç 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 kaç.
Ay, görüyor musun bak bunlar birdi bir de başıma iki oldu. Ay şu yan daire kiralık ister misin? Bir de ablası taşınsın oraya. Ay, ay çocuğum, bu evi de yeni aldık, sat da gitti olmaz.
Bütün çocuklar bende. Of, yuva gibi bir ev oldu bu ya. Ağlama. Hadi yürü, yürü bir mercimek çorbası şöyle kaynatıverelim. İlikli ilikli kemikler atalım. Hadi bakalım çocuklar. Hadi gelin. Arkadaşlar burayı tıklayarak Evcilik TV'ye abone olabilirsiniz. Ya da buradaki video pencerelerinden birini seçip tıklayın. Hemen izleyebileceksiniz. Bu yepyeni bir özellik. Ah, unutmadan bunu bütün telefon ve tabletlerde yapabiliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.